Hiç merdivenlerde durup düşündünüz mü? Eskiden rahatlıkla tırmandığın basamaklar neden artık seni nefessiz bırakıyor? Basit görevlere yönelik ince ama artan bir endişe fark ettiniz mi? Bakkaldan poşet taşımak, sandalyeden kalkmak, bir şey almak için diz çökmek gibi işler neden eskisi kadar kolay değil? Hayal gücünüz değil, görünmez bir tehdit her gün sayısız yaşlı insanı tehdit ediyor. İçeriden giderek güçlerini ve hareket kabiliyetlerini azaltıyorlar. Eğer bu değişiklikleri kendi hayatınızda fark ettiyseniz, bu normal yaşlanmadan çok daha büyük bir sorunun işareti olabilir. Yapılan araştırmalara göre 70 yaşına geldiğinizde kas kütleniz gençliğinize göre %40'a kadar daha az olabiliyor. Sarkopeni olarak bilinen bu durum çoğu zaman sessizce ilerler. Bir hafta sonra farkına varmayabilirsiniz ama yavaş yavaş bir zamanlar güvendiğiniz gücünüzü tüketiyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, yaşlı insanların önemli kas kaybı yaşadıklarında büyük motor engellilik geliştirme riski %320 oranında artabilir. Bu düşme, yaralanma ve hatta sonunda tekerlekli sandalyeye veya uzun süreli bakıma bağımlı olma riskinin artması anlamına geliyor. Eğer bu kulağa korkutucu geliyorsa öyle olmalı. Ancak gücünüzü ve bağımsızlığınızı yeniden kazanmanın bir yolu var ve siz bunu keşfetmek üzeresiniz. Birçok hekimin yaşa bağlı kas kaybını hala normal gelişim olarak kabul ettiğini bilmek önemlidir. Bu düşüşü durdurabilecek, hatta tersine çevirebilecek temel beslenme faktörleri çoğu zaman ihmal ediliyor. Aslında yaşlı yetişkinlerin yaklaşık %78'ini etkileyen bir beslenme eksikliği çoğu zaman teşhis edilemiyor ve tedavi edilemiyor. Kas gücü üzerinde de derin bir etkiye sahiptir. İyi haber. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün son araştırması 6 vitamini vurguluyor ve 70, 80 ve hatta daha yaşlı kişilerde kas sağlığını canlandırmada umut vadeden besinler. Bunlardan biri sadece 2 haftada çalışma katılımcılarının %87'sinde kas kaybını tersine çevirebilen güçlü ancak sıklıkla göz ardı edilen bir bileşiktir. Bu, özellikle çalışma katılımcılarının %92'sinin günlük becerilerinde gerçek bir iyileşme bildirmesi nedeniyle dikkate değer bir başarıdır. Örneğin, daha önce fizik tedavi girişimleri başarısız olsa bile yardım almadan merdiven çıkma gibi.
Bu 6 oyun değiştirici besinin her birini incelemeden önce bu fikrin nereden geldiğini bilmek istiyorum. Aşağıdaki yorumlarda konumunuzu paylaşmak için bir dakikanızı ayırın. Eğer bu bilgiler ilginizi çektiyse beğenmeyi veya abone olmayı unutmayın. Bu günlük yaşamınızda gerçek bir fark yaratabilecek yaklaşan güncellemelerden haberdar olmanızı sağlayacaktır. Gelin 6. maddeden başlayarak bu 6 temel vitamin ve besini inceleyelim. Her biri kas gücü, enerji ve genel hareket kabiliyeti açısından benzersiz faydalar sunar. Bunların nasıl çalıştığını ve nerede bulunabileceğini öğrenerek bağımsızlığınızı korumaya doğru ilk adımı atabilirsiniz. Hatta sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz canlılığınızı geri kazanabilirsiniz. Listenin 6. sırasında Koenzim Q10 yani yaygın adıyla CoQ10 yer alıyor. CoQ10 teknik olarak bir vitamin olmasa da kas hücrelerinde bulunan önemli bir bileşiktir. Bu esas olarak %95'ten fazlasını üretmekten sorumlu olan küçük güç merkezleri olan mitokondrilerde bulunur. Vücudunuzun enerjisinin. Yaşla birlikte CoQ10 seviyeleri %65'e kadar düşebilir. Genellikle halsizlik, dayanıklılık eksikliği veya kronik yorgunluk şeklinde ortaya çıkan bir enerji açığı yaratır. Kolesterolünüzü tedavi etmek için statinler alıyorsanız, CoQ10'daki azalma hızlanabilir. Çünkü statinlerin vücuttaki CoQ10 seviyelerini daha da düşürdüğü bilinmektedir. Endişe verici bir kısır döngü. Sağlığınızı koruması gereken ilacın ta kendisi. Kas gücünüzün daha hızlı azalmasına neden olabilir. Araştırmalar, statin kullanan yaşlı insanların %60'ının kas ağrısı gibi sorunlar bildirdiğini gösteriyor. Genel yorgunluk veya halsizlik, genellikle düşük CoQ10 seviyeleriyle bağlantılıdır. Sakatatlar, yağlı balıklar ve tam tahıllar gibi besinler CoQ10 içermesine rağmen bu kaynaklar genellikle önemli bir terapötik etki yaratmak için yetersizdir. Özellikle de zaten bir eksikliğiniz varsa. İşte bu noktada takviyeler devreye giriyor. Çoğu uzman yaşlı yetişkinler için günlük 100 ila 200 miligramlık bir doz önermektedir. Eğer statin kullanıyorsanız 200 ila 300 miligrama kadar. CoQ10'un ubiquinol formu daha biyoaktiftir ve genellikle yaşlı yetişkinler tarafından daha iyi emilir. Özellikle karabiber özütü veya suda çözünen bir dağıtım sistemiyle birleştirildiğinde.
Bu iyileştirmeler emilimi önemli ölçüde artırabilir. Bazı klinik çalışmalarda standart formlara göre %300'e varan iyileşmeler gösterilmiştir. CoQ10 seviyelerinizi desteklemek katalizör olabilir, basit aktivitelerle yorgun düşmeden güne başlamanız için gereken dayanıklılığı yeniden kazanmanızı sağlayacak. Bu noktada sizleri henüz abone olmadıysanız veya bizi takip etmediyseniz abone olmaya veya bizi takip etmeye davet ediyorum. Takipte kalırsanız gücünüzü ve refahınızı korumanıza yardımcı olabilecek gelecek ipuçlarını kaçırmayacaksınız. Ve inanın daha fazlası da olacak. Şimdi 5. maddeye geçelim. D vitamini. Birçok yaşlı yetişkin D vitaminini öncelikle kemik sağlığındaki rolü nedeniyle bilir. Ancak kas gücüne olan etkisi de bir o kadar önemlidir. Kas dokusu D vitamini reseptörleriyle doludur. Eksikliğiniz varsa bu reseptörler inaktif kalır. Bu da yavaş yavaş ortaya çıkabilen bir kas zayıflığı ve atrofisi zincirini tetikler. Aslında klinik veriler daha yüksek D vitamini seviyesine sahip yaşlı yetişkinlerin daha iyi dengeye sahip olma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Ve genel kas fonksiyonunda iyileşme. Yapılan kapsamlı bir araştırmada D vitamini takviyesi alan yaşlı yetişkinlerde düşmelerin %20 oranında azaldığı bulundu. Bu hiç de kolay bir iş değil. Tek bir düşüş kırıkla veya uzun süreli hastanede kalmayla sonuçlandığında bir insanın hayatını sonsuza dek değiştirebilir. Yaşlıların %40'ından fazlasında D vitamini eksikliği var ve evlerine kapanan veya güneş ışığının sınırlı olduğu bölgelerde yaşayanlar arasında risk daha da büyük. Yeterli D vitamini olmadığında kaslar kalsiyumu düzgün bir şekilde kullanmakta zorluk çeker, bu da koordinasyonu ve genel gücü azaltabilir. Yaşlı yetişkinler için standart öneri günde 800 ila 1000 IU'dur. Ancak pek çok uzman güneşe az maruz kalanlar için 1000 ila 2000 IU veya daha fazlasını öneriyor. Besin takviyeleri genellikle iki ana formda gelir: D2 ve D3. D3 vitamini, kolekalsiferol, kan seviyelerini artırmada en etkili olanıdır. Özellikle zeytinyağı gibi yüksek kaliteli bir taşıyıcı yağ ile birleştirildiğinde emilimi daha da kolaylaşır. Bazı sıvı D3 formülleri damla başına 1000 IU'luk hassas bir doz sağlar ve bu da alımınızı ayarlamanızı kolaylaştırır. Ayrıca saflığını ve etkinliğini garanti eden sertifikalı ürünleri aramakta faydalıdır.
Güvenli ve etkili bir form elde ettiğinizden emin olmak için. Dördüncü sırada ise B12 vitamini yer alıyor. B12 vitamini kas gücü bağlamında daha az sıklıkla anılsa da yaşlılarda önemli rol oynar. Bu vitamin sinirlerin düzgün çalışmasını sağlar ve sağlıklı kırmızı kan hücrelerinin oluşumunu destekler. Sinirlerin düzgün çalışması, beyin ve kaslar arasındaki sinyallerin etkili bir şekilde iletilmesini sağlar. Böylece hareketlerin koordinasyonu sağlanmış olur. B12 vitamini eksikliği bu bağlantıyı bozabilir ve gücünde azalma fark edebilirsiniz. Veya açıklayamadığınız ve yaşlanmaya bağlayabileceğiniz inatçı bir ağrı. Bir eksikliği gidermeye çalışmaktan ziyade, yıllar geçtikçe bu ufak gerileme bağımsızlığınızın önünde gerçek bir engele dönüşebilir. B12 vitamini ayrıca kaslara oksijen sağlanmasına yardımcı olur. Böylece günlük işlerini yapabilmeleri için ihtiyaç duydukları yakıt sağlanmış oluyor. Ne yazık ki yaş ilerledikçe B12 vitamini emilimi azalıyor. Özellikle metformin veya proton pompası inhibitörleri gibi ilaçlar kullanıyorsanız. Bu ilaçlar vücudun B12 vitaminini metabolize etme biçimine müdahale edebilir. Diyet takviyeleri veya enjeksiyonları giderek daha değerli hale getiriyor. Uzmanlar genellikle yaşlı yetişkinler için günde en az 2,4 mikrogram öneriyor. Ancak emilim sorununuz varsa bu miktar artabilir. Et, balık, yumurta ve süt ürünleri gibi hayvansal ürünler B12 vitamininin iyi kaynaklarıdır. Ancak yaşlıların %10 ila %30'u gıdalardan B12 vitamini alma yeteneklerini azaltan rahatsızlıklardan atrofik gastrit gibi muzdariptir. Bu durumlarda kaliteli, kolay emilen bir takviyenin kullanılması şarttır. Örneğin metilkobalamin, siyanokobalamin'den daha uzun süre dokularda kalır ve bu da onu popüler bir seçim haline getirir. Emilimin sorun olduğu durumlarda sindirim sistemini bypass eden dil altı tabletleri veya spreyleri de çözüm olabilir. Şimdi üçüncü maddeye geçelim, C vitamini. Bu besin maddesi genellikle bağışıklık desteği için övülür. Vitamin. Ama kas sağlığındaki etkileyici rolünü de unutmayalım. C vitamininin temel işlevlerinden biri, vitamin vücudun kolajen üretmesine yardımcı olmaktır. Kas dokusunu koruyan temel bir yapısal proteindir. C vitamini seviyeleri düşük olduğunda kolajen sentezi tehlikeye girer. Bu durum kasları ve çevre dokuları zayıflatır ve onları yırtılmalara veya yaralanmalara karşı daha savunmasız hale getirir.
Yapılan araştırmalarda C vitamini seviyesi yüksek olan yaşlıların kavrama güçlerinin daha iyi vitamin olduğu görülmüştür ve genel kas fonksiyonu eksikliği olanlara göre önemli ölçüde daha iyi. C vitamini aynı zamanda kaslarınızı oksidatif stresten ve serbest radikal hasarından koruyan güçlü bir antioksidandır. Zamanla kas kaybını hızlandırabilecek iki faktör. Bir diğer önemli nokta, C vitamini karnitin üretimine katkıda bulunur. Yağları kaslar için kullanılabilir enerjiye dönüştüren bir bileşik. C vitamini seviyesi yetersiz olan yaşlı bir kişi açıklanamayan bir şekilde yorgun veya vitamin güçsüz hissedebilir. Birçok doktor 75 ila 90 miligramlık bir referans dozu öneriyor. Ancak bazıları 200 ila 400 miligram veya daha fazlasını tercih ediyor. Gelişmiş kas desteği için. Portakal, çilek ve domates gibi meyveler ve brokoli ve biber gibi sebzeler sağlıklı seviyelerin vitamin korunmasına yardımcı olabilir. Ancak C vitamini vücutta uzun vadede depolanmaz. Bu nedenle günlük olarak tüketilmesi önemlidir. Bazı besin takviyeleri daha iyi emilim için askorbik asidi turunçgil flavonoidleriyle birleştirir. Potansiyel olarak standart C vitamininden %35 daha yüksektir. Lipozomal formlar, C vitaminini yağ benzeri moleküllerde kapsülleyen, %98'lik bir biyoyararlanıma ulaşabilen vitamin, bu da onları özellikle ekstra desteğe ihtiyaç duyan yaşlı insanlar için ilgi çekici kılıyor. Eğer şu ana kadar duyduklarınız size tanıdık geliyorsa, bunun nedeni açıklanamayan bir ağır çekiyor olmanız olabilir. Veya kaslarınızın güçlü kalmasını istiyorsanız aşağıdaki yorumlara 1 yazın. Eğer bu endişelerinizle tam olarak uyuşmuyorsa lütfen 0 yazınız. Geri bildirimleriniz bundan sonra hangi konuları ele alacağımızı belirlememize yardımcı oluyor. Ve size gerçekten faydalı olacak bilgileri sunmamıza izin verin. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Magnezyum. Her ne kadar bir vitamin değil, mineral olarak sınıflandırılsa da magnezyum kas sağlığı için kesinlikle gereklidir. Kas gevşemesini etkileyerek kasların kasıldıktan sonra gevşemesine yardımcı olur. Magnezyum eksikliğiniz varsa kas gerginliği ve krampları daha sık yaşayabilirsiniz. Kronik kas gerginliği ağrıya, spazmlara ve uzun vadede yaralanmaya karşı artan duyarlılığa yol açabilir. Ama hepsi bu kadar değil.
Magnezyum, hücrelerin işlevini yerine getirmek için yaktığı enerji olan ATP'nin üretimi için gereklidir. Magnezyum seviyeleriniz yetersizse dayanıklılığınızda bir azalma ve yorgunlukta bir artış fark edeceksiniz. Hem fiziksel hem de ruhsal. Magnezyum aynı zamanda kaslarda düzgün protein sentezi için de gereklidir. Yıllarca fark edilmeyen ufak bir eksiklik vücudun üretme yeteneğini yavaş yavaş aşındırabilir veya sağlıklı kas kütlesini korumak için. Ne yazık ki yaşlı insanlar genellikle beslenmelerinde yeterli magnezyum alamıyorlar. Yaşlıların %60'ından fazlasının önerilen günlük alım miktarını tüketmediği tahmin edilmektedir. Kadınlar için yaklaşık 320 mg ve erkekler için 420 mg'dır. Genellikle reçete edilen ilaçlar, diüretikler ve proton pompası inhibitörleri de dahil olmak üzere magnezyum seviyelerini daha da düşürebilir. Çünkü kas zayıflığı veya sık sık kas krampları gibi belirtiler yaşlanmayla ilgili sorunlarla karıştırılabilir. Birçoğunun tanısı konulamıyor. Etkili bir yaklaşım, diyetinize yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler gibi magnezyum açısından zengin yiyecekler eklemektir. Tohumlar, tam tahıllar ve baklagiller tüketilebilir. Ancak önemli bir eksikliğiniz varsa bunlar yeterli olmayabilir. Magnezyum glisinat gibi yüksek oranda biyo yararlanımlı bir magnezyum formu içeren bir besin takviyesi almak, güç ve esneklik açısından gerçekten fark yaratabilir. Bazı formüller mideye daha naziktir ve daha ucuz magnezyum oksit ile ilişkilendirilen müshil etkisinin oluşma olasılığı daha düşüktür. Özellikle birden fazla ilaç kullanıyorsanız, yeni bir besin takviyesine başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın.